Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikimizin, Masal'la benim avatarlarımızı tanıtacağız. Bizim bir sürü avatarlarımız var. O kadar heyecanlıyız ki bizim bir de böyle tam olarak 12 tane hazırladığımız böyle kağıtlarda sıralar var. Biz burada atıyorum ki örnek veriyorum, böyle atıyorum demeyeyim şimdi. Örnek veriyorum, Masal'ın avatarına 2 veriyorum. Örnek veriyorum, Masal'ın avatarına 10 veriyorum. 10 üzerinden puanlayacağız. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar şu an biz bunları puanlamayacağız. Bunlar sadece ne videoya giriş avatarlarımızdı. O zaman hadi başlayalım. İlk önce burada başlayacağız. O zaman Masal sen başla bakalım. Ben burada bakıyorum. Birinci avatarına dönüş bakalım. Evet arkadaşlar, birinci avatarını size daha yakından göstereyim. Bakın. Masalcığım bir dakika. Böyle mucize Uğur böceği gibi bir şey olmuş. Tişörtü, böyle pantolonu çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben buna tam olarak bu tam olarak benim için altılık. 6 yazıyorum. Böyle belki yanına biraz daha çanta falan eğer taksaydı daha güzel olabilirdi.
Evet ya, çanta almadım.
Evet, çanta alsaydın daha güzel olabilirdi. O zaman şimdi benim avatarıma geçelim arkadaşlar.
Oo, bak bu şıklık nedir? Şaka mıdır?
Benim birinci avatarım arkadaşlar bu. Ben böyle bir avatar verdim. Masalcığım sen de kaç veriyorsun?
Ben buna 9 veriyorum.
9. Ben de bir çanta koymalıydım veya bir aksesuar yapsaydım güzel olurdu. O zaman şimdi hadi nereye gidelim? Diğer avatarlarımızı nerede gösterelim?
Bir dakika.
Ben şuradan bisikletimi çıkartayım. Arkadaşlar peki siz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve hype puanı vermeyi unutmadınız değil mi?
Tamam.
Bin bakalım Masal.
Binemiyorum.
Gel şimdi bin.
Binemiyorum.
Şimdi bin.
Gene binemiyorum.
Nasıl binemiyorsun? O zaman şimdi dene bakalım.
Gene binemiyorum.
Masal yürüyerek gidelim o zaman. Senin Aracın var mı canım?
Yok.
O zaman
Şimdi oldu, şimdi oldu.
<laughs> gel, binebiliyor musun?
Hayır.
Neyse yürüyelim. Şimdi ay tamam.
Bebek sen havada uçuyorsun.
Şimdi nerede yapalım sence?
Denizin mağarası var ya, orada yapalım.
Tamam, mağarasında. O zaman arkadaşlar bu sefer de ilk önce ben avatarımı göstereyim, sonra Masal göstereyim. Gelin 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 gelin, gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar bu şeyin altında yapalım mı? Çok güzel gözüküyor çünkü.
Evet.
Gel bakalım. Tamam, ilk önce gel dışarı çıkalım. Arkadaşlar şuraya çıkıyoruz. Bizim en güzel yerimiz burası. Masalcığım gel bakalım. Kucağıma alayım sana.
Tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben ikinci avatarıma geçiyorum. Benim ikinci avatarım böyle arkadaşlar. K-pop güncellemesi geldiğinde böyle böyle bir şey almıştım. Gayet tatlı bence benim için.
Ben buna tam 7 veriyorum.
7. Evet, biraz böyle bir şeyler uymadı sanki arkadaşlar. Bana da öyle geliyor. Tam 7'lik bence Masal'ın dediği gibi. O zaman Masal ikinci avatarına geçmek ister misin?
Evet.
Tamam, geç bakalım.
Geçiyorum. Aa, 1, 2, 3.
Oo arkadaşlar, mük mük. Ben buna tam olarak 8 veriyorum. 2 puanı makyajından kırdım. Makyajı çok sade olmuş ve bir tane çanta olması lazımdı.
Ama çanta bulamadım ya. Kırmızı bir çanta.
Tamam neyse. Devam edelim o zaman. Şimdi bir şey diyeyim mi? Bence hiç uğraşmayalım. Hepsini burada yapalım mı? Ben şimdi yürüyemeyeceğim.
Bence şurada yapalım. Ya da senin evinde yapalım mı?
Olur, hemen evime ışınlanıyorum arkadaşlar ben.
Burada benim evimi unuttum.
Masal sen evine ışınlanırsan zaten benim evim karşında. O zaman en üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Biz sizi burada beklettik.
Evet.
Siz sıkılmayın diye videoyu ileri getirmeyin diye biz böyle yer değişikliği yaptık ama yorulduğumuz için. Masal, ben şimdi üçüncü avatarıma geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü avatarımı göstereyim mi? Bu biraz tatlı olacak. Bu üçüncü avatarım bu şekilde.
Tam 5'lik veriyorum ya.
Evet ya, böyle ben de çok sevemedim.
Çünkü bebek aksesuarları yapmışsın ama yani bebek pozisyonu yapmış.
Evet, onu unuttum ama bakın ekstra bir şeyim de var.
Ben 5 veriyorum.
Ama bak ekstra bir şeyim var. Çıkartayım bir bulayım onu. Bakın benim böyle bir tane bebek oyuncağım var.
Tamam, 6 veriyorum.
Tamam. Sen peki şeyin üçüncü avatarını göster bakalım.
Uy. Yani buradan bile uy dedim ya.
Göster bakalım avatarını.
Hop. 1, 2, 3.
2. Oh, gayet güzel arkadaşlar ama bana nedense bu tam, ben bunu çok sevemedim ama ben buna 5 veriyorum.
Dur dur bak bu da var.
Ne? Ben hala 5 veriyorum. Ben arkadaşlar masalın avatarına 6 veriyorum ya da 6. 6 arkadaşlar. Şimdi sıradaki avatarıma geçiyorum ben. Arkadaşlar biraz bu masalla benzemiş. Ben hiç düşünmüyordum masalla böyle bir şey olacağını. O yüzden masal bana istediği kadar puan versin bu turda.
Bence buna ben yani birazcık elbise. Ben buna 4 veriyorum.
Evet arkadaşlar, masal şu an aynısını yaptım diye bana çok kızgın. O yüzden 4.
Ay kızmadım.
<laughs> Masal bu arada sen kaçıncı avatarındaydın? Bana puan vermeyi unutmuyorsun değil mi? Yazıyorsun.
Unutmuyorum tabii ki.
Evet tamam. Şimdi sen dördüncü avatarını göster bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar benim diğer avatarım kesinlikle 10 puan alacak. Ben şu ana kadar hiç 10 puan vermemişim. Oo, işte bu tam 10'luk arkadaşlar. 10 puan vermedim diyordum. 10 puan. 10.
Bir de bu da var.
Evet gördüm arkadaşlar. O bende de var. Ama ya ben şimdi çok az puan kazanıyorum. Şu an o kadar az puan kazandığımı düşünüyorum. O yüzden ben mesela şu an acayip...
Güneş. Bak ben sana 9 puan verdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Arkadaşlar şu an masa bu arada ben kaç tane avatarımı gösterdim? Sanırım 4 tane avatarımı gösterdim. Bu arada ben masala 10 verdim arkadaşlar. 10.
Hadi bakalım göster diğer kıyafet.
Arkadaşlar hazır mısınız? 1, 2, 3.
Yok artık.
Evet arkadaşlar yok artık gerçekten.
Ama bu bende vardı. O yüzden 9.
Masal sen şu ana kadar bana hiç 10 vermedin değil mi? Kağıda baksana.
Ya da ben buna 10 veriyorum ya.
Evet yani 9'luk bir hali yoktu. O kadar sen seveceğim diye uğraştım yahu. Allah Allah. Arkadaşlar o zaman devam edelim. Masal 5. avatar bana puan verdin mi?
Verdim.
O zaman sen avatarını göster bakalım.
Gösteriyorum.
Masal ben sana kaç tane avatar göstermişim?
Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. 5.
Tamam sen 5. avatarını göster. Göster hadi.
Bence bunu beğenmeyeceksin.
Göster. Göster, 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 göster. Göster, göster. Dur bakayım şöyle ben de slide'ımı aşağı kaydırayım. Arkadaşlar evet çok beğenemedim masanın dediği gibi ama saç, makyaj, üst, sırt çantası, ayakkabı bir tek pantolondan puan kırıyorum. O yüzden bu tam 8'lik. Onun dışında 10 verirdim pantolon biraz daha süslü olsaydı ama tam 8'lik. Ben arkadaşlar şimdi diğer avatarıma geçiyorum. Ben bunu yılbaşında yapmış. Ay yılbaşı diyorum ya, ne yılbaşı. Halloween'de yapmıştım arkadaşlar. Halloween'de yapmıştım ama vaktim olmadığı için çok fazla, Masal'la bizim çok vaktimiz olmadığı için ben bunu böyle kaydettim. Ben bu kostümleri kazanmak için o kadar uğraştım ki arkadaşlar. Masal bakalım bana kaç puan veriyor.
Bak bu tam 9'luk var ya.
Evet. Şu ayakkabılar ve bir şeyler çok oturmadı. O yüzden 9'luk.
Ben biliyor musun? Yanında böyle Böyle Halloween için böyle hayvan olabilirdi var ya.
Nereden bileyim? Hayvanı
Ya da böyle eldiven falan.
eğer hayvanı çıkartmamı istiyorsan tabii ki de çıkartabilirim.
Tamam.
Hemen çıkartıyorum. Hı. Hayvanım bu.
Ben 9 veriyorum ya.
Tamam. Sen 6. avatarını göster bakalım.
Ya da ben 8 veriyorum. Hiç 8 vermedim.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam o zaman ben 6. avatarını göster bakalım Masal. Göster 6. avatarını.
Tamam. Bunu beğeneceğini düşünmüyorum.
Arkadaşlar şimdi bu videoyu hemen şurada durduruyorum. O yüzden part 2'yi çekeceğiz arkadaşlar biz Masal'la.